Sait Faik Abasıyanık. Sevmek Korkusu. Seslendiren İrfan Emsen. Bir yayla hatırlıyorum. Hayvan, yol ve yulaf kokan keçelerin üzerinde çocukluğumun sevgilisini, yumuşak ve tombul avuçlarıyla yolun iki tarafında uçan kuşları alkışlar görüyorum. Sonra yine çocukluğumun sevgilisini bir deniz kenarında lacivert ve sıkı robunun içinde dolaşır seyrediyorum. Korku yol boylarınca etrafımı sarıyor, önümde uzuyor. Sevmekten korkuyorum. Başka arzular, ihtiraslarla atıldığım yolda beni avare ve çırılçıplak, başı her manada boş bırakacak yalnız bir şey olduğunu biliyorum. Ve ondan karanlıktan, riyadan, zulümden, hürriyetsizlikten korkar gibi ürküyorum. Her şeyi, herkesi, ilmi, felsefeyi bir orta oyununa çıkaran, yumuşak ve nefesleri yediklerinin değil, güzelliklerinin buharlarını çıkaran insanlar olacağını çocukluktan biliyorum. Yalnız yüzleri, gözleri, kaşları, kirpikleri, omuzları ve ayakları değil, midesi, kalbi, hançeresi ve hicabı hacizi güzel insanlar var. Seven insandaysa fiziki güzelliklerin deruni taraflarını gören gözler olurmuş. Varsın olsun, İnanmıyorum. İnanmadığım halde bu korku niçin? Allah'a inanmayanlar içinde pek çokları samimi olmadıklarını, bazen son nefeslerinde, bazen de ani tehlikelerin karşısında Allah diyerek ispat ediyorlar. O halde ben de samimi değilim. Çünkü korkuyorum. Bu muhakemeyi evvelce varsın olsun inanmıyorum dediğim zaman yapmadım. Bir kıştı. Kar, küçük şehri kayakçılarla doldurmuştu. Kahveler çivili ayakkabılı, yüzleri pembe, kafaları sarılı, mesut sporcu kadın ve erkeklerle dolmuştu. Müzik her ışıklı çarşıda bir fırtınayı, çamların üzerine birikmiş kışı, kiliselerin çanları üzerinde serseri karların çıkardığı işitilmez sesleri hikaye ediyordu. Bütün önsezlerim beni aldatmıştır. Yani her şey olmuş gibi hisseder fakat bunların hiçbiri doğru çıkmadığı zaman bütün önsezlerim beni aldatmıştır derim. Oluşundan önce duyulan şeyler çok defa felaketlerdir. Felaketlerin de kendilerine has kokuları olmasa, burnumuzdan gayri köpeğinkinden daha hassas bir başka şammemiz olduğunu söyleyemezdim. Korku da bir önsezidir. Fakat vukudan kilometrelerce uzak değil, hemen hemen bir adım geridedir. Korkudan buz gibi ter dökülmekle beraber o, sıcak, ılık ve karanlık gibi tatlı ve münzevi bir şeydir. Korkmak için her an elimizde vasıtalar vardır.
Eğer o bir zevk olsaydı, kollarımızın arasındaki yumuşak göğüsten ve ağzımızda kırılan, hararetle kurumuş dudaktan farkı olmayacaktı. İşte ben bu küçük şehirde oturmayı kararlaştırmadan evvel, korkuyu, isterseniz önseziyi, bir behimi zevk gibi kucaklamış, avuçlarımın hararetini ona vakfetmiştim. Yeni bir zevk bulmuş gibi, asfaltları biraz daha mor, ampulleri biraz daha karanlık tenha caddelerde dolaşırdım. Kar, paltomun yakasına musallat olur, oraya birikir, gözlerim yakamdan ayrılmazdı. Sokağın kenarındaki sinemanın zili çalmaya başlardı. Beklediğim çok defa gelmezdi. Yanımdan acele acele geçenler beni gördükleri zaman bilmem korkarlar mıydı? Beklediğimin gelmediği günlerden bahsedecek değilim. O günler birbirinden şehre yağan şeyin kar veya yağmur olmasıyla ayrılabilir. Sinemanın zili aynı tarzda çalar. Sinemanın içinde aynı film oynanır. Aynı insanlar önümden geçip giderler. Biletlerini alıp sinemaya girerlerdi. Beklenilen gelmek için iyi havaları seçerdi. Rüzgarsız fakat soğuk havai nesimin içinde ve yıldızların altında zil daha berrak sesler çıkarır. Sinemacı filmi barometreye göre değiştirir, bulutsuz havaların insanları sinemayı doldururlardı. Bu sinema uzak ve sessiz bir amele mahallesinin sinemasıydı. Uzun bir koridordan girilirdi. Antresinde iki cılız palmiyenin içinde yemyeşil ampuller yanmıştı. Kenarcıkta bir havuz vardı. Fıskiyesinden rengarenk, ışıklı bir ampul zaman zaman fışkırırdı. Sessiz filmler oynanırdı. Su sesi gibi bir piyano dar salonun uzak bir köşesinden aksederdi. Bir sürü çocuğun arasına otururduk. Adeta ıslıkla yaşanırdı. Ellerimiz birbirinin içinde yumuşardı. Ve perdede de bir haydut, elinde kama. Haydutlar düşer, hafiyeler vurulur, nihayet genç kız sevgilisine kavuşurdu. Salonun içinde hemen hemen hiç konuşmazdık. Ben kafamın içinde biraz sonra çevireceğimiz filmi çevirir, o masum, habersiz şekillerle güler, hayallerle ağlardı. Sonra herkesle beraber sinemadan çıkardık. Konuşmazdık. Ben kapının kilidine anahtarı sokar, karanlık ve boş odama dolardık. Bir gün bir masa karşısındaydım. Üstüne yeşil çuha örtmüşlerdi. Üzerinde oyun oynamıştık. Parti bittikten sonra masanın örtüsünü kaldırdılar. O zaman ben masanın birdenbire küçüldüğünü hayretle görmüştüm. O da bu masa gibi olurdu. Fakat aksine birdenbire küçükken büyüyüverir, kısayken uzar, kalkar giderdi. O yanımdayken korkmazdım. Evin dış kapısı kapanır kapanmaz, pencereme vurmuş sokağın ışıkları ve karşı meydanlığın ağaçları yatağımın ayak ucundan ışıklı gölgelerle uçuşurlar, yapraklara ve ışıklara karışmış ayak sesleri yatağımın ayak ucunda uçuşan gölgelerle birleşir, kalkar odamın içine bambaşka bir gözle bakardım. Ufuksuz, seri ve maddesiz kuşlar her tarafta uçuşurlardı.
Bütün bunlar bana bir cennet dekoru içinde irtikap edilmeye müsait bir katil vakası tahayyül ettirirdi. Haftada bir gün gelirdi. Saat 2'de kalkar giderdi. O gittikten sonra ben onu öldürmüş kadar harap, katil yatağımın üzerinde sabahı, polisi, kanunları beklerdim. Alacakaranlıkta, hele sabahın alacakaranlığında hiçbir cinayet işlenmemiş, hatta sabahın alacakaranlığında muharebe bile olmamıştır. Sabahlara kadar asabiyetsiz bir anı bir daha yakalayamayacağımı tahmin ettiğim için bir sabah bu dağ şehrinden arkama dönüp bakmadan ayrıldım. Son.